Efendim söylediğimiz gibi yayının başında bu hafta ıspanakla yattık, ıspanakla kalktık. Yüzlerce kilo ıspanak pazarda halde satın alınmadı. Geri gitti vesaire. Peki ne oldu ya, bunca yıldır ıspanak yiyoruz ama hiç zehirlenme görmemiştik. E bu otlar da yıllardır var. Şimdi iddialar çeşitli. Bir, ot karıştı diyenler var. İki, fazla gübreleme, nitrit zehirlenmesi diyenler var. Üç, salmonella bakterisinden bahsedenler var. Bilse bilse kim bilir? E, doktor öğretim görevlisi Tuba Kayan Tapan Hoca bizimle birlikte. Hocam günaydın. Hoş geldiniz İnce Ayar'a.
Günaydın, hoş bulduk.
Biz sizin aslında bu işe ilk başladığı sabah yakaladık değil mi?
Evet.
Sizi hatta yolda buldum, yakaladım. Siz o sabah bile dediniz ki bakın bu nitrit meselesi sıkıntılıdır.
Evet.
Siz hep söylersiniz ıspanağı iki kere ısıtmayın artar diye.
Evet.
Şimdi hocam şeyle başlayalım. Ispanağa ot bugüne kadar hiç karışmadı. Niye karış? Şimdi karıştı. Ot karışır mı?
Evet.
Ee, bu zehirlenme nitrite mi, salmonella'ya mı, onlara benziyor mu? Ne diyeceksiniz?
Evet. Aslında sizin de söylediğiniz gibi ıspanaktan ya da bitkilerden zehirlenme birkaç yolla olabiliyor. Herhangi bir tarım ilacı olabilir bu.
Hı hı.
Herhangi bir evet ot karışmış olabilir ya da salmonella olabilir ya da ısıtmaya bağlı.
Ya da fazla gübre.
Evet, fazla gibi ısıtmaya bağlı ya da pişirme koşullarına bağlı da herhangi bir şey olabilir.
Hı hı.
Şimdi bu noktada e, üreticiden tüketiciye kadar geçen süreçler çok önemli. Bir kere saklama koşulları çok önemli. Toplandıktan sonra herhangi bir ot nasıl karışmış, o üretilirken mi karışmış yoksa toplanırken demet haline getirilirken mi karışmış? Bunların hepsi soru işareti. Bu kısmını bilemiyoruz.
Ya bunların hiçbiri belli değil ama değil mi hocam?
Evet, evet.
Değil.
Benim evet kesinlikle benim de bil, şu ana kadar bildiğim bir şey değil.
Hı hı.
Ee, bu eğer ki köküyle beraber bitki yetişirken herhangi bir ot çevresinde varsa ya da içine karıştıysa, kişiler gözle bunu ayırt edemedilerse e, bu bir şekilde pişmeyle, ısıyla beraber daha da kötü bir formata dönüşmüş olabilir ve kişileri zehirlemeye kadar gidebiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi bahsedilen otların içindeki atropin miktarının zehirlemesiyle e, göz bebeklerinde büyüme ve bir taşikardi, yani kalp ritminin hızlanması gibi bir e, tablo ortaya çıkması lazım.
Hı hı.
Yoksa besin zehirlenmeleri baktığınızda bulantı, kusma, çift görme şeklinde devam eder. Diyare dediğimiz ishalle devam eder.
Hı hı.
E, bu kişiler nasıl acaba başvurdular ve ne şikayetlerle tedavi altına alındılar?
Daha fazla bilgiye ihtiyaç var netleştirmek için.
Bunlar evet, ihtiyaç var.
Peki hocam şimdi e, ıspanak diyoruz ama yine hani kökler üzerinden üretilen şimdi roka, turp, o zaman diğer sebzeleri de alırken benim endişe etmem gerekiyor.
Kesinlikle, kesinlikle. Yani
Çünkü benzer bir şekil, benzer ot karışabilir.
karışabilir, karışabilir. Yani otları tabii ki e, ev kadınlarımızın ayırt edebilmesi mümkün ama bazıları gerçekten çok benzer de olabiliyorlar.
Hı hı.
Dolayısıyla bu noktada temizlenmesi, yıkanması, sirkeli suda bekletmek burada kâr etmez.
E, bol bol suda yıkamak gerekir ama hatta bazı e, durumlarda eğer herhangi bir şekilde kökten geldiyse yıkamak ve bol bol suda bekletmek de fark etmez.
Hocam aynı kökten yetişebilir diyor. Bir yetiştiriciyle konuştum. Ya diyor otu görmezsin ama aynı kökten büyüdüyse yine zehirler.
Evet, evet, yine zehirler.
Ama bugüne kadar hiç olmamıştı, oldu. Şimdi hocam salmonella iddiasına bir gelelim. Şimdi salmonella ıspanak değil, bütün yiyeceklerde olabilen ne hocam salmonella?
Olur.
Bakteri mi virüs mü?
Evet, evet, evet. Aslına baktığınız zaman kişilerin e, evet e, virüs diye de söyleyebilirim aslına bakarsanız. Tamamen bağışıklık sistemini etkileyen bir durum.
Hı hı.
Ve e, baktığınız zaman e, salmonella ile beraber kişilerdeki bu şikayetlerin arttığını göreceksiniz. İşte çift görme, bulantı, kusma vesaire gibi.
Benzer semptomları var.
Evet, benzer semptomları vardır ve yiyeceklerin uzun süre oda sıcaklığında kalması, saklama koşullarının yeterli olmaması, e, yine yetiştirirken bulaşanın söz konusu olması.
E, çiğ sütten olur diyorlar hocam. Mesela olur mu salmonella çiğ sütte?
Evet, evet, evet.
Isı kaynatarak geçmiyor mu peki salmonella?
Evet, evet, evet. Bakın eğer ki e, kayna çiğ süt aldığınızda, evde kaynattığınızda bunu yok etmek çok mümkün olmayabilir.
Ha o kadar yani.
Evet, çünkü evde uyguladığınız yöntemlerle sizin U H T olarak aldığınız yöntemler arasında farklar var veya sizin pastörize olarak aldığınız yöntemlerde farklar var. Eğer çiğ sütle bunu alıyorsanız maalesef e, bunu evdeki ya kaynatma işlemiyle, işlemiyle yok etmeniz mümkün olmayabilir.
Peki salmonella nereden geliyor hocam? Şimdi e, çiğ sütten gelen diyen de var ama mesela sulamaya işte atıyorum e, sulama yapılan yere lağım suyu karışıyorsa ondan da olur.
Karışmış olabilir. Olabilir.
Salmonella böyle lağımla bulaşan bir şey mi?
Gel, evet gelebilir. Bu şekilde bulaşan da olabilir. Bir şekilde hazırlanırken mutfak koşullarında da bulaş söz konusu olabilir.
Hı hı.
E, bu tarz e, virüslerin nasıl gelebileceği maalesef çok dikkatli e, bir takım yöntemleri yaparak göz önünde bulundurmak gerekiyor. Hem yetiştirmek, hem bir şekilde kullanma koşulları, kullandığınız kaplar, hem de e, hayvan, mesela örneğin sütten gelecekse hayvanın bakımı burada çok önemli olabiliyor.
Hı hı. Ha yani o kadar mesele e, şey.
O kadar önemli.
Peki hocam şunu sorayım. Şimdi mesela fırını iki yüz derece yaptım, tavuğu attım. Onun içindeki bakteri virüs öldürebiliyor muyum?
Hayır, eğer bozulduysa hayır.
Ha bir kere girdiyse içine daha, daha da kötü hale gelir çünkü daha çok ürüyor değil mi?
Hatta daha kötü hale gelir. Evet. Evet, daha çok ürer. Isıyla beraber daha çok ürer. Tavuğun da bakın yine aynı şekilde yetiştirilmeden kesime, kesimden sizin buzdolabınıza gelesiye kadarki süreç çok önemli. Soğuk zinciri kırdığınız zaman bir kere siz eğer onu örneğin marketten aldınız.
Hı hı.
Soğuk zinciri kırıyorsunuz. Uzun süre arabada kaldı tavuk. Yine üreme gerçekleşebilir.
Ha, o kadar yani.
Siz bir kere zinciri kırıyorsunuz ve daha sonra tekrar soğuk zincire koymaya çalışıyorsunuz.
Hı hı.
E, bu noktada zinciri kırdıktan sonra, üreme gerçekleştikten sonra istediğiniz kadar difrize koyun, ertesi gün kullanın. İstediğiniz kadar soğuk muhafaza edin, fark etmiyor. O yüzden e, balık gibi, tavuk gibi, çiğ süt gibi risk içeriği yüksek olan besinlerin e, lojistiği diyeyim çok önemli.
Ya o zaman e, güvenilir marka, güvenilir yer meselesine döneceğiz.
Kesinlikle.
Peki hocam dün şöyle bir şey gördüm. Bir marketin kapısına bir sosyal medya hesabında gördüm. Bu gıda üzerine çalışan. E, şeyleri, pırasaları almışlar böyle tersten yere koymuşlar yukarıya doğru. Hani böyle şey büyük e, şey gibi saksı gibi duruyor.
Hmm.
Şimdi adam demiş ki ya böyle pırasa mı konulur? Şimdi mesela insanlar oradan ayakkabılarıyla geçiyorlar. O ayakkabılarla tuvalete giriyorlar vesaire. Mesela o kadar yerden bile risk alır mı gıda?
Geçer tabii ki.
O kadar basit yani.
Tabii ki bu kadar basit. Yani saklama koşullarının, bakın bunlar büyük kuruluşların mutfaklarında da böyledir, depolarda da böyledir. Belli santimin üzerinde yapılması gereken raflar vardır ve onun üzerine yerleştirilir.
Ha, öyle kapıya gelip de pırasayı bıraktın mı direkt hastalığa davetiye çıkarttın.
Konulmaması gerekiyor.
Peki hocam şimdi e, zehirlenme riski olan, şimdi ıspanak normalde de hani hiç ot karışmasa da zehirleyebilir birden çok ısıtırsam. Var mı böyle başka besinler riskli?
Evet, tabii mantar bunlardan bir tanesidir. Yumurtalı besinler, tavuk, yüksek ısıda tekrar ısıtıldığı zaman, tekrar ısıtıldığı zaman bakteri üretebilir. Bakın çok basittir. Pirinç.
Hı hı.
Pirinç pilavını yaptınız, iki gün ısıta ısıta önünüze getirdiniz. Bakın pirinç de zehirler. Uzun süre oda sıcaklığında kaldığı zaman mantar, bunun yine aynı şekildedir.
Ha, zehirler bunların hepsi. Pirinç bile zehirliyor insanı.
Zehirler, evet, çünkü ürettikleri bir takım e, aynı bu nitritin nitrata dönüşmesi gibi toksik maddeler vücutta özellikle önce karaciğeri etkiliyor, enzimleri yükseltebiliyor ya da gıdazehirlenmesine yol, açabil- yol açarak e, işte bulantı, kusma, ishal gibi durumlar söz konusu olabiliyor. Fakat mantar zehirlenmesi çok ayrı bir boyuttur.
Ha, yani
Zehirli mantar da ayrı bir boyuttur.
ya mantar zehirli olmasa bile mantar zehirleyebiliyor.
Zehirleyebilir, ısıtmamanız gerekiyor tekrar tekrar.
Mantarı yaptın yiyeceksin kardeşim.
Evet ve bulunduğu koşul çok önemli. Saklama koşullarınız çok önemli. Bir kere mantarı aldınız, serin yerde sakladınız, nemine dikkat edemediniz. Yine üretir mantar. Farkında bile olmazsınız, küflenir.
Ha, yani ben zehirsiz mantar alıyorum bir şey olmaz e, demeyeceğiz.
Evet.
Peki hocam denir ki en kötü zehirlenme tavuk zehirlenmesidir. Niye?
Evet, aslında balık daha kötüdür.
Şimdi o zaman hadi gelelim hocam şeyi sorayım. Şimdi e, sorum şu aslında. Ya sağlıklı olalım diye balık yiyorduk.
Evet.
Diyorlar ki balıkta ağır metal var. E, tavuk yiyelim arkadaş.
Evet.
E, tavuk demeyin onda da işte ilaç hastalanmasın diye antibiyotik var.
Üretiyor. Evet. Evet.
E, biz ne yiyeceğiz hocam?
Şimdi şöyle, e, tavuk çok hızlı üreten bir besin. E, balıkta da evet ağır metaller mevcut. Dolayısıyla mevsimde olan balıkları tüketmek gerekiyor. E, daha ziyade dip balıklarını tercih etmek e, bu noktada e, dikkat etmemiz gereken noktalardan bir tanesi.
Ri, hocam büyük balık dip balığı mı riskli? Küçük atıyorum istavrit ye, hamsi ye ama büyük, büyük balık yememeye çalış.
Risksiz yiyebilirsiniz. Evet, risksiz. Bakın mevsimde şu an özellikle rahatlıkla tüketebiliyorsunuz. Pişirme koşulları önemli burada. Kızartmadan pişireceksiniz balığı. Balığın da saklama koşulları çok önemli. Difüze girdikten sonra balık bir kısmını pişireyim sonra, sonra tekrar difrizleyeyim diyemezsiniz. Tavuktaki gibi aynı şekilde çok ciddi üretir ve belirtileri çok daha ağır geçer balık zehirlenmesinde. O yüzden çok dikkat etmek lazım. Balık da ısıtılmaz bu arada. Balığı pişirirsiniz, yersiniz. Ee, yiyeceğiniz kadar balık pişirmeniz gerekir.
Artan balık pişirilmez. Yani onu tost makinesine attım, ısıttım falan yok öyle bir dünya.
A, ısıtılmaz. Hayır, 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 hayır.
Direkt zehirliyor öyle mi hocam?
Zehirler, evet.
Vay arkadaşlar. Peki hocam bir de süt zehirlenmesi. Şimdi E, aslında çok ağır geçen bir başka semptom galiba değil mi? Şimdi hani çok uzun zamandır görmüyoruz ama süt de fena zehirliyor galiba zehirlediği zaman değil mi?
Evet, onun da yine bozulmuş olması, saklama koşulları oldukça önemlidir. E, sütü karşı intolerans olabilir bireylerde, laktoz intoleransı bilmiyor olabilirler.
Hı hı.
E, çünkü bu hayatın ne zaman, hangi dönemde karşımıza çıkacağı belli olmayan bir durumdur. E, dolayısıyla da çiğ sütten gelen bulaşanlar az önce bahsettiğimiz gibi bireylerin zehirlenme semptomlarıyla karşılaşmasına yol açar.
Peki hocam, e, şimdi biz şöyle bir şey yapıyoruz. Diyoruz ki e, ilaç kalıntısı. Mesela temizleyelim diyoruz ya biz meyveyi, sebzeyi. Hı hı. Sirkeli su meselesi mesela.
Evet.
İlaç kalıntısını kaldırmıyor değil mi ortadan? Neyi kaldırıyor hocam sirkeli su?
Evet, kaldırmaz.
Ne işe yarıyor?
Örneğin toprağın daha çok çökmesini sağlar. İşte ıspanaktaki gibi, semizotundaki gibi yıkadığınız zaman sirkeli suda beklettiğinizde koyduğunuz kabın içerisinde çökme, çöktüğünü görürsünüz. Ee, ama bir kalıntı varsa onu ovuştursanız da eğer bu kalıntı zehirli bir kalıntıysa çok riskinden kurtulabiliyorsunuz diyemem açıkçası.
Peki hocam ne oluyor? Bizim karaciğerimizde birikti, birikiyor.
Toksik.
on yıl, on beş yıl sonra çat diye çakıveriyor hastalığı.
Enzimler yükseliyor. Evet, tabii ki. Yani daha sonra işte alkole bağlı olmayan karaciğer problemleri diye karşımıza çıkıyor.
Öyle bir şey çıkıyor. Peki hocam şimdi e, mesela şeyin, sirkenin şöyle bir özelliği var. İşte hani çimin arasında çıkan o yoncaların üzerine sıkarsanız öldürür.
Hı hı.
Mesela sirke ama o bakterileri vesaireyi öldüremiyor değil mi?
Hı hı. Hayır, hayır. Ee, sirkeli suda eğer ki aldığınız besin üzerinde bir bakteri varsa, bunu bol suyla da yıkasanız, bir bulaş olduysa ya da e, sirkeli suda bekletmiş olsanız bir anlam ifade etmiyor.
Hı hı.
Pişirmeyle beraber zaten oldukça aktif hale getirmiş oluyorsunuz ve zehirlenme devam ediyor.
Ya kaçınılmaz şekilde zehirlenmeye devam ediyoruz. Peki hocam şimdi pişirme. Ee, bazı hani denir ya işte seksen dereceden sonra aslında kurtarırsınız vesaire.
Hı hı.
Ka- kaç tane bakteriyi kurtarıyoruz? Yani mesela seksen derecede ölmeyeni de var mı bu bakterilerin mutfakta?
Evet. Şöyle e, yaptığınız sistemlerde açıkçası e, şimdi evde kaynattığınız zaman yüz santigrat derecede kadar kaynatmış oluyorsunuz.
Hı hı.
E, evet, bazıları özellikle örneğin süt açısından söyleyecek olursak evet. Hep diyoruz ki biz mesela işte U H T sütleri öneriyoruz ama orada yararlı mikroorganizmaları da öldürüyoruz.
Hı hı.
Çünkü farklı bir sistem uyguluyoruz vesaire.
Hı.
Evet, bir kısmı kalabilir, bir kısmından uzaklaşmış olabilirsiniz. Örneğin hani pişti, kaynadı, artık risk, mesela sular için konuşabiliriz bunu.
Hı hı.
Kaynamış suyla diğer su arasındaki bulaşlar arasında bir fark olabiliyor. Evet, seksen santigrat derecede bir kısmını kurtarabilir ama oluşabilecek bir virüsik bir bulaşı maalesef kurtaramaz. Yani sulara bir şey bulaştı, örneğin işte virüs geldi, herkese gastroenterit şikayetleri ya da e, sütle beraber bunları yaşayabiliyoruz.